Buraya da çiçekleri çizeceğim. Bahçenin burasına. Bizim bahçedeki gibi.
Bakayım. Bence harika fikir. Şahane olacak bahçem bence böyle.
Ne güzel kokuyorsun Fidan abla. Çiçekler gibi. Fidan abla, çiçek olmayı sevmedin mi yoksa?
Sevmez olur muyum? Bayıldım. Gel bakayım. Oh, sen de mis gibi kokuyorsun. Sen de benim çiçeğimsin.
<laughs> Fidan abla, sen gülleri seviyor musun?
Neden sordun?
Sen gül gibi kokuyorsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Toprak Bey. Bir şey mi istemiştiniz?
Kahve alacaktım.
Ben veririm size.
Ee, zahmet etmeyin.
Rica ederim.
Peki. Güzel çiçekler.
Evet, bence de. Çok da güzel kokuyorlar.
Evet. Öyleler. Güzel kokuyorlar.
Buyurun.
Ben bu kokuyu tanıyorum. Evet.